Mutlu günler sayın izleyiciler. Yakın Doğu TV'de sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi yine bize ayrılan dakikalar içerisinde Profesör Doktor Mehmet Çağlar'la birlikte eğitim sohbetlerine siz değerli izleyicilerimiz için gündeme, eğitime, ülkemize ve dünyadaki eğitime en iyi şekilde yön vermeye çalışacağız. Evet hocam, hoş geldiniz. Bir haftalık aradan sonra dedim ben anonsumda, açılış anonsumda ama 14 günlük bir süre geçti. Çünkü siz yurt dışındaydınız.
Tabii. Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Geçtiğimiz hafta Avrupa Konseyi'nde
Evet hocam.
4. Genel Kurul toplantısı vardı. Meclisten iki arkadaş olarak ben ve sevgili Tahsin Ertuğruloğlu birlikte katıldık. Bunun yanında Avrupa Konseyi'nde ilk defa bir de bir derneğimizin bir yan etkinliği oldu, gerçekleşti.
Çok güzel.
Bu da kayıp şahıslarla ilgili bir etkinlikti. Tam geçtiğimiz hafta Missing Persons dediğimiz kayıp şahıslarla ilgili bir rapor görüşülüyordu.
Önemli bir konu.
Önemli bir konu. Sadece Kıbrıs'la ilgili değil tabii ki bu.
Evet.
Birçok ülkede biliyorsunuz, dünyada da Avrupa'da da kayıp şahıslar vardır ve kayıp şahıs olmak, kayıp şahıs ailesi olmak sanırım çok farklı bir duygu olsa gerek. Yani bunu özellikle oradaki parlamenterlere aktarabilmek, anlatabilmek oldukça önemliydi. Rapor pozitif, iyi niyetli bir rapor. Kayıp şahısların bulunmasına dönük olarak ve kayıp şahıs ailelerinin o üzüntülerinin sarılmasına dönük olarak bir rapordu. Bu vesileyle bizde de Kayıp Şahıslar Derneği bir kayıp otobüs filmi vardı biliyorsunuz, 15-16 dakikalık.
Doğrudur.
Hem o filmin gösterimini yaptı, hem de 3 tane kayıp şahıs ailesinden kişiyi getirerek Celal Bey, Fezile Hanım ve Kutlay Bey bu kayıp şahıslardan. Bunlar da birer konuşma yaptılar. Bir gün öncesi, raporun görüşülmesinden bir gün önce yapıldı bu ve gayet geniş bir katılım oldu. Ardından da Perşembe günü, çarşamba olmuştu bu etkinlik. Perşembe günü de
İlk kez bu kadar teşekküllü bir çalışma gerçekleşiyor değil mi hocam?
bir yan etkinlik olarak ilk kez biz Kıbrıs'tan bir dernekle, çünkü bu bir siyasi bir şey değil biliyorsunuz.
Güzel.
Bir dernek vasıtasıyla böyle bir etkinlik yaptı arkadaşlar. Gülden Plümer Küçük'ün de katıldığı Ve onun tabii ki bağımsız bir şahıs olarak katılıp derneğin de bunu yapmasının organize edildiği bir şey. Biliyorsunuz bu komitede iki toplumlu da bir komitedir. Gülden Hanım'ın yanında bir de Rum, bir de yabancı birisi var. Bu etkinlik vasıtasıyla hem Kıbrıs'ta özellikle 1974'te kayıp şahısların acılarını, ailelerinin acılarını hissettiğimizi ama bir taraftan da Kıbrıs'ta kayıp şahısların 1963-64'lerde başladığını, buralarda da büyük acılar olduğunu gösterme fırsatı bulduk. Ve Perşembe günü de genel kurulda rapor görüşülürken ben de konuşma aldım ve yaptığım konuşmada raportör İngiliz bir raportördü. Mr. Sheridan. Ona teşekkür ettim. İlk kez çünkü raporda Kıbrıslı Türk kayıp şahıslardan bahsedildi. Ama ancak bir noktayı da altını çizdik ve orada da bunun 74'te değil 63'ten itibaren başladığını da raporda keşke olsaydı diye belirttim. Ve kendisi cevaben yaptığı konuşmada bütün konuşmacılardan sonra özellikle Kıbrıslı Türk milletvekili olarak bana benim şahsımda Kıbrıs Türk toplumundan bu anlamda özür diledi. Bunun büyük bir eksiklik olduğunu söyledi ama bunu önümüzdeki dönemlerde telafi edeceklerini ve aslında bunun farkında olduklarını orada vurguladı. Raporda eksik kaldığını da altını çizdi ve tutanaklara da bu şekilde geçmiş oldu.
Evet.
Böyle bir giriş yaptık.
Güzel.
Çünkü verdiğimiz mücadele aslında insana dairdir. Hep ve insanın gerek kendi toplumumuzdaki insanların, gerekse de başka toplumlardaki insanların sevinçleri ve acıları bizim derdimizdir, bizim mutluluğumuzdur. Daha insanca yaşayabilmek için hep uğraşıyoruz.
Önemli olan da o değil mi hocam zaten?
Önemli olan budur. Zaten insanı merkeze aldığımız takdirde farklı düşüncelerin olması bir zenginlik katar. Yöntemlerin çeşitliliği açısından ama insanın mutlaka merkezde olması lazım. Amaç insan olması lazım. Amacın insan olduğu bir zemin kaybettiği takdirde her alanda Kaymalar olur ve anomaliler başlar. İşte eğitimde de bağlarsak bunu, eğitimde de insanın merkeze alınması amacı şaşarsa o zaman bir kaotik ortam ortaya çıkar ve eğitimin ne için ve kimin için olduğu soruları öyle başlar zaten.
Evet.
Dolayısıyla gerek çıkarlar, gerek fırsatlar, gerek eşitlik, adalet temelinde bir sistem oluşturmak gerekiyor ülkede. Hepimizin gayretinin bu noktada olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
İster soldan, ister sağdan fark etmez. Ama mutlaka ve mutlaka insan odaklı olunabilmesi lazım. Ve tabii ki insan odaklı olurken bireyler, insanların kendileri bir takım bireysel çıkarlarını da maalesef zaman zaman suyun üstüne çok fazla çıkarıyor ve gerek zümresel, gerek toplumsal çıkarların önüne koyabiliyor.
Evet.
İşte bunları giderek azaltmak ve esas olanın topluma hizmet olduğunu, esas olanın partisel ilkeler ve ülküler doğrultusunda topluma hizmet etmek olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir diye düşünüyorum.
Doğru söylediniz, güzel söylediniz. Evet, Profesör Doktor Mehmet Çağlar politik kimliği yanında esasen adından da anlaşılacağı gibi akademisyen bir hocamız, büyüğümüz. Bununla birlikte kendisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmadığında üniversitemizde 7'den 77'ye gerek akademisyen olsun gerekse diğer birimlerden, idarelerden olsun burada konuk alabiliyoruz. Ben programı sunuyorum, soruyorum. Çok değerli hocamız da soruları yorumluyor ve cevaplıyor. Genelde programımız çok izleniyor. Genelde değil, çok oldukça izleme var. Biliyorsunuz hocam, hem üniversite içerisinde internet üzerinden hem de Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun üniversitelerin yayın kuşağı içerisinde Salı günü Yakın Doğu Üniversitesi'nde ayırmış saygıdeğer hocam.
Evet.
Ve program sanki de orada yayınlanıyormuş, canlı olarak çıkıyormuş gibi olduğundan dolayı hep sizle birlikte yürüttüğümden dolayı da ya, hep Mehmet Hoca'yı çıkarıyorsun <laughs> diyorlar. Böyle bir şey alıyor. Onun için ben de böyle bir açıklama yapmak ihtiyacı hissettim.
Evet.
Doğdu.
Sohbet şeklinde oluyor zaten yaptığımız bütün programlarda. Ben de teşekkür ediyorum. Yani sizin sunuculuğunuzda, Yakın Doğu stüdyolarına da, bütün arkadaşlara bu ortamı yarattıklarından, bu olanağı verdiklerinden dolayı bizler de evet.
Dediniz ya hocam, bir bütündür, bir sistemdir. Bu sistemin, bu halkanın içerisindeki bir yerde bir köşeyi tutabilmişsek ne mutlu bize.
Evet.
Hocam, yurt içi ve yurt dışı temaslarda bulunuyorsunuz. Bunlar az önce söylemiş olduğumuz kayıplar konusu da çok önemli ve Avrupa'nın, dış ülkelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olsun, Rum kesimi olsun bakış açısı ve bizim eğitim programımızda, eğitim sohbetlerinde diğer programımız olan spor, gündem Yakın Doğu'da her türlü konuyu aktüel olsun, spor olsun vesaire her şeyi ele alıyoruz ve bunları eğitim açısından da en iyi şekilde incelemeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin son günlerde bulunduğu yer neresi? Yani bunu eğitim tarafından da inceleyebilirsiniz ama siz işte Maraş konusu olsun, diğer konular olsun, yani şu anda nerede duruyoruz hocam?
Evet, şimdi uzun bir
Çok yüzeysel genel bir soru sordum ama siz toparlayıcısınız.
zaten çok uzatmadan çok uzun bir dönem geçti biliyorsunuz.
<laughs>
Müzakereler dondu diyebiliriz. Özellikle 2004 referandumuyla Kıbrıslı Türkler dünyaya çözümden ve barıştan yana olduklarını ezber bozarak gösterdiler aslında. Dünyanın ezberi bozuldu. Çünkü o güne kadar özellikle Kıbrıs Rum politikası, resmi politikası, Rumların hemen çözüm istediğini ama Kıbrıslı Türklerin buna yanaşmadığı, Kıbrıslı Türklerin ayrılıkçı olduğu noktasındaydı. Bu ezber ne zaman bozulmaya başladı? 2002-2003 dönemlerinde özellikle Kıbrıs'ta Annan planının rüzgarları esmeye başladığında, ama tabii ki o rüzgarlar esene kadar görüşme önemlidir. Kıbrıs Rumlarla görüşmek gerekir. Çünkü bizim kendi tavırlarımızı ortaya koymazsak, gerçek düşüncelerimizi ortaya koymazsak, Kıbrıs Rumların da gerçek düşünceleri, resmi anlamda söylüyorum, ortaya çıkamaz. Ve dolayısıyla siz kaçak olursanız kovalayan olur. Ve sanki çözüm ister gibi görünen taraf olur şeklindeydi bizim görüşlerimiz. Ve müzakere etmeye başladıkça görüldü ki gerçekten Kıbrıs Rumların işte hemen şimdi çözüm dedikleri nokta maalesef o 2004'te gerçekleşmedi. Tabii buna giderken bugün geriye baktığımızda ortaya çıkan bir takım gerçekler de var. Yani o günlerde Kıbrıs Rum resmi politikası ve özellikle çözümsüzlükten beslenen belli Rum çevreler çözümün olmaması konusunda çok etkin bir propaganda yapmışlar. Aslında birincisi Annan planını topluma anlatmamışlar. Bu bir. Gerçek anlamda anlatmamışlar. İkincisi eksajere ederek Bir çözüm olursa bazı insanların bazı avantalardan ve avantajlardan yararlanmasının sonu geleceğini anlatmaya başladılar insanlara. Yani örneğin göçmen aileleri çoluğuna çocuğuna ev yaparken bankalardan çok düşük faiz alabiliyor idi. Hala alabiliyor. İşte o günlerde eğer bir çözüm olursa bu imkanın ortadan kalkacağı bütün insanlara bir şekilde anlatılmaya, yazılıp çizilmeye başlandı. Ve dolayısıyla insanlar böylesi bir avantajı kaybetmek istemedi bir kısmı. Ne bileyim bir kısmı çözüm olursa işte kuzeyin daha bakir, daha doğal olan kıyılarından ve ortamından turizmin daha çok çekeceğini, insan çekeceğini öne sürerek Baf'ta, Leymosun'daki turizm yapan insanları bu anlamda negatif etkilediler. Vesaire vesaire. Yani bunun gibi birçok unsurla Rum halkının üzerine hayır denmesi için büyük bir propaganda yaptılar. Ve bunu resmi olarak da yaptılar. Ve zaten en sonunda da o dönemki başkanları Sayın Papadopoulos televizyona çıkıp ağladı da biliyorsunuz. Gözyaşları içerisinde ben bir devlet teslim aldım, bir kabile teslim edemem şeklinde. Dolayısıyla bütün bunlar Rumların evet demesine katkı yaptı. Hayır demesine katkı yaptı. Ondan sonra da uzunca bir süre durdu ve ne zaman ki Sayın Hristofyas seçildi, Sayın Talat'la görüşmeye başladı. Ve epey de ilerleme kat edildi o dönemde. Bugün yine bunu Sayın Hristofyas'ın kendisi de bugün teslim ediyor. 30'a yakın konu üzerinde, kağıt üzerinde anlaşma da sağlandı. Ama bunu topluma deklare etme konusunda yine işte o Rumların uzunca bir dönemdir yaptıkları propaganda, işte çok uç noktalardaki talepler, işte Girne'ye gideceğiz gibi bir takım olmayacak bundan sonra belki olaylar gerçekleşmeyince, herkesin evine dönmeyeceği anlaşılınca bunu topluma anlatma noktasında cesaretsiz davrandılar.